İki pedaldan hepinize merhabalar. Bugün Carraro Sportive 330 Trekking bisikleti inceliyoruz. İyi seyirler. Özelliklerine geçmeden önce bisiklet hakkında biraz bilgi vereyim. 48, 52 ve 56 santim kadro seçenekleri bulunuyor. Benim inceleyeceğim bisiklette 52 santim kadro var. Ayrıca 7 Mart 2022 itibariyle fiyatı 10.580 TL ama bu fiyat her an değişebilir. Bunu unutmayın. Bisikleti anlatmaya kadrosuyla başlayacak olursak 6061 serisi alüminyum. Türkiye'de Manisa Aksel Bisiklet Fabrikası'nda Carraro'nun üretmiş olduğu güzel bir kadro görüyoruz. Kadronun alın borusu çok büyük. Daha önceden de tam modelini hatırlamıyorum ama yine bir sportif incelememde bu alın borusunun büyüklüğünden bahsetmiştim. Yani normal bir bisikletin neredeyse iki katı kadar bir alın borusu uzunluğu var. Onun haricinde kadroya baktığımızda rengi gayet güzel, boya işçiliği de güzel. Özellikle şu <clears throat> özellikle bu trekking bisikletlerde yapmış oldukları işte böyle 3-4 tane rengi peş peşe sıralamaları ve buraya da logoyu koymaları benim çok hoşuma gidiyor. Burada Carraro yazısını kabartmalı şekilde işlemişler. Normalde biliyorsunuz ki sticker olarak işliyorlar. Ama böyle olması bence daha güzel olmuş. Kaynak yerleri silinmemiş kadronun. Kablolar içeriden geçecek şekilde konumlandırılmış. Üzerinde 2 adet matara kafesi takabilmeniz için deliklere yer verdiklerini görüyoruz. Bu da zaten güzel ama şaşırmadık çünkü trekking ve yol bisikletlerinde her zaman 2 tane oluyor. Arka tarafa baktığımızda bir farklılık var. Normalde bu arka çatal borusunu kadroyla üst borunun hizasında birleştirirken burada biraz daha aşağıda birleştirmeyi görüyoruz. Bu yüzden şöyle baktığınızda bir değişiklik var ama kötü de durmuyor. Burada tur bagajı takabilmeniz için deliklere yer verdiklerini görüyoruz. Zaten trekking veya şehir bisikletlerinin olmazsa olmazı, vazgeçilmezi denilebilir. Yine aynı şekilde burada da o şekilde delikler mevcut. Gördüğünüz gibi halihazırda bir kadro koruyucuyla geliyor. Şu an ışıklardan parlıyordur. Carraro'yu bu konuda tebrik ediyorum zaten her videomda. Burada da bir tebrik etmek istiyorum. Bu zincir buraya vurduğunda boyaya hiçbir şekilde zarar vermiyor. Son olarak kadro hakkında bir de şunu söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi çamurluk deliği de mevcut. Maşa da yine 6061 serisi alüminyum. Üzerinde ise bagaj veya anything cage takabilmeniz için deliklere yer verdiklerini görüyoruz. Hem sağda hem de solda. Ayrıca çamurluk deliği de mevcut. Vites sistemine baktığımızda bisiklet 30 vites, yani 3x10. Parçaların detaylarına geçmeden önce de sizlere kısa bir şey anlatmak istiyorum. Her gün rutin olarak yaptığım gibi yine geçenlerde bir gün videolarımın yorumlarına bakıyordum ve şöyle bir yorum gözüme ilişti. Bisikletleri incelerken vites kısmına gelince neden o bisikletin doğru vites kullanımını anlatmıyorsun? O an bir durdum ve dedim ki bugüne kadar 150-160 tane bisiklet incelemişim ama hiçbirinde böyle basit, kısa ve gerekli bir bilgiyi niye vermemişim? Ufak bir pişmanlık duydum ama zararın neresinden dönersek kârdır. Bugünden sonra incelediğim bisikletin üzerindeki doğru vites kullanımını anlatmaya karar verdim. Ama sanırım bu işe başlamak için yanlış videoyu seçtim. Çünkü bu bisikletin üzerindeki parçalar Shimano tarafındaki en üst seviye parçalardan olduğundan teknoloji sayesinde kolay kolay çapraza düşmüyor. Ama yine de örnekler vererek ufak bir matematik yaparak sizlere anlatayım. Şimdi bu bisikletin üzerindeki ayna kol üçlü, arkadaki ruble de onlu. Buradaki arka rubleyi onlu değil de 9'lu olarak düşünelim. Yani benim bisikletimdeki sistemle aynı düşünelim. Nasıl kullanırsınız? Önde 3 tane olduğu için, arkada da 9 tane olduğu için zaten 9 3'ün katı. Bu sayede öndeki her bir dişliye arkadaki rubleden 3 tane diş dağıtabilirsiniz. Ama ayna kolla ruble sayısı katsayı olmayınca burada mecburen bir veya iki tane dişliyi ayna koldaki dişlerden birisine fazladan dağıtmanız gerekiyor. Yani şu an hemen bunu örnek olarak şöyle söyleyeyim. Mesela ön 1'de ya, arkayı 1, 2, 3'e kadar getirdiniz. 3'e geldiğinizde önü 2'ye geçirdiniz. Arkayı 4, 5, 6'ya kadar getirdiniz. Tekrar öne geldiğinizde önü 3'e geçirdiniz ve arkada tam 4 tane dişli kaldı. Ne kaldı? 6, 7, 8, 9, pardon. 7, 8, 9, 10 kaldı. Karıştırdım. Aynen. 7, 8, 9, 10 kaldı arkada. Böyle olduğunda da bir tane dişliyi ayna kolun büyük dişlisine ekstradan aktarmış oldunuz. Ya da bunu en ufak ayna kol dişlisi için de yapabilirsiniz. Mesela ayna kol 1'deyken, yani en ufaktayken rublede ilk 4'e kadar gelebilirsiniz. Daha sonra önü 2'ye geçirirsiniz. Buradan bir 3 tane gidersiniz. Önü tekrar 3'e geçirdiğinizde de arkada zaten 3 tane dişiniz kalıyor. Onları da kullanırsınız ve doğru vites kullanımını yapmış olursunuz. Bu bisiklete gelecek olursak da bu bisiklette ön 1'deyken arkayı 5'e kadar, hatta 6'ya kadar bile kullanabilirsiniz. Zaten herhangi bir vites değişikliği gerektiğinde bu zincir ön aktarıcıya sürterek bunu size belli eder, ses yapar, işte bir şeyler yapar. Bunu size bir şekilde gösterir. Zaten bakın şu an arka 10'da, ön 1'de, gördüğünüz gibi zincir tamamen ön aktarıcıya dayanmış durumda. Bura işte mesela 6'da veya 7'de olsa, hatta 5'te olsa bu çok daha solda olacak ve bu sayede de zincire atmanıza gerek kalmayacak. Bisikletin parçalarına şimdi bakacak olursak arka tarafta Deore XT uzun bacak arka aktarıcı, Shadow özelliği yok bu arada. Keşke Shadow özelliği de olsaymış. Ama trekking bisiklet olduğu için gerek yok. Shadow özelliğini kullandığınızda zinciri geriyordu. Daha doğrusu aktarıcıyı geriyordu ve zincir sallanmıyordu. Araziye girip bir yerlerden zıplamanıza gerek kalmayacağı için bu bisiklette olmaması gayet normal. Zincir olarak Shimano'nun Powerlink baklalı bir zincirini görüyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Ayna kol üçlü Deore serisinden, dişli oranları da 48, 36, 26, yani tam bir trekking bisiklet ayna kol denilebilir. Tırmanabilirsiniz, hız da yapabilirsiniz. 48 dişli bayağı büyük bu arada. Güzel olmuş. Ön aktarıcıya baktığımızda da yine Deore üçlü bir ön aktarıcıyı görüyoruz. Arka rubleye gelecek olursak 1136, tam modelini göremedim ama Deore serisinden olabilir belki veya Acera'da olabilir. 1136 onlu rubleyi görüyoruz. Bu rublenin de 1136 olması güzel. En ufak dişlideyken burayı en büyüğe alıp hız yapabilir. 36'ya kaçtı?
36'ya 26 yaparak da güzel tırmanışlar gerçekleştirebilirsiniz. Kollara da bakalım son olarak vites kısmında. Bu arada gidonu sıkmadığımız için şu an <laughs> gidon bu tarafa döndü, teker orada kaldı. Deore vites kollarını görüyoruz. 10x3. Bunlar gayet güzel kollar ama üzerinde yazmıyor. Üzerinde en azından işte 1, 2, 3 diye yazsaydı veya burada çizgiler olsaydı hiçbir şey yazmayıp daha güzel olabilirmiş. Çok anlamayan vitesleri belki karıştırabilir ama gerektiğinde aşağıya bakıp da ufaktan hızlıca bir sayabilirsiniz. Bisiklet genel anlamda bu şekilde. Frenlere bakacak olursak Shimano MT200 hidrolik disk frenleri görüyoruz. Şöyle kaliperlerini de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu frenleri uzun yıllarca kullandım ve gayet güzel, performansı da olsun, işte sağlamlığı olsun, her şey gayet iyi. 160 mm'lik hidrolik disk fren rotorlarını görüyoruz. Ayrıca bu rotorlar center lock kilitleme mekanizmasıyla jant göbeğine kilitleniyor. Arka tarafa gelmişken bisikletin üzerinde bir ayaklık geldiğinde söylemeden geçmeyeyim. Bunun da oluşu güzel. Çünkü günümüzde çoğu bisiklette artık ayaklık gelmiyor ne yazık ki. Ama bu bisiklette görmek sevindirdi. Tekerlere bakalım. En dıştan başlayacak olursak Schwalbe Kojak lastikleri görüyoruz. Bu lastikler komple silik. Güzel bir lastik. Bayağı da yumuşak. Şöyle dokunduğumda da anlıyorum yanaklarından veya üstünden ama komple silik olduğu için sanki ıslak zeminde tutuşu biraz kötü olabilir. Kullananlarınız varsa yazsın, ben de merak ettim. Jantlara bakacak olursak Carraro'nun çift kat alüminyum jantlarını görüyoruz. Zaten genelde Carraro'nun bisikletlerinin %85'inde kendi marka çift kat alüminyum jantları mevcut. Jant göbeklerine bakacak olursak TX505 Shimano göbekleri görüyoruz. Bence bu bisiklette biraz daha üst bir göbek kullanılabilirdi ama maliyetten kısmak adına bunları kullanmışlar. Ayrıca arka taraftaki göbek de 11'liğe kadar ruble desteklediği için bu göbeği kullanalım olsun bitsin demişler. Ama dediğim gibi bir tık üst model kullanılabilirmiş. Bu arada lastiğin ebatı 28x 1.35 veya 700x 35C. Bisikletin üzerindeki komponentlere bakacak olursak FSA Comet alüminyum gidon, FSA Omega alüminyum gidon boğazı, XTC'nin furş kapağı, 3 tane spacer, XLC'nin alüminyum sele borusu ve Selle Royal Shadow seleyi görüyoruz. Az önce Giant Talon 2'yi inceledim. Onun üzerindeki Vader sele bundan çok daha yumuşaktı. Keşke bu sele onda, o sele de bunda olsaydı. Diğer parçalara gelecek olursak da şimdi gidonda ve gidon boğazında FSA varken neden sele borusunda XTC var? Bu biraz böyle seti bozmuş gibi olmuş. Ya hepsi XTC olsaymış ya da hepsi FSA olsaymış daha güzel olabilirmiş. Ama genel anlamda özellikle de kokpit gayet güzel. Elciklere de bakalım. Üzerindeki elcikler Carraro'nun kendi üretmiş olduğu silikon ve ergonomik elcik. Şu avucunuzun bu kısmını şura sayesinde destekliyor ve uzun sürüşlerde elinizin ağrımasını, yorulmasını engelliyor.
Pedallar Xerama markasına ait ve alüminyum, üzerinde de reflektörleri var. Bu bisiklet için fena değil. Bisiklet genel anlamda bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıda açıklama kısmındaki linklerden beni sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Ayrıca WhatsApp bisiklet parça alım satım grubumuza da hepinizi bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.